Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle birlikte hayatın içindeki küçük mucizeleri fark edeceğimiz bir şükür yolculuğuna çıkıyoruz. Bu kısa ama derin sessizlikte kendine alan açmanı ve kalbini dinlemeni istiyorum. Şimdi hazırsan içinden ya da yüksek sesle benimle birlikte tekrar et. Bugün yeni bir güne uyandığım için şükrediyorum. Nefes alabildiğim için, sağlıklı bir bedenim olduğu için şükrediyorum. Kalbim attığı için, düşünebildiğim için, varlığım için şükrediyorum. Sevdiklerim hayatta olduğu için, kendimi sevebildiğim için, hayata tutunabildiğim için şükrediyorum. Hayatın sunduğu tüm fırsatlar için, geçmişte yaşadığım deneyimler için, öğrendiğim her ders için şükrediyorum. İçimdeki huzur için, bugünkü zamanım için, yalnız kalabildiğim sessiz anlar için şükrediyorum. Bugünkü öğünüm, yaşadığım çatının altı, dinlenebileceğim bir yatağım olduğu için şükrediyorum. Güneşi görebildiğim, gökyüzüne bakabildiğim, temiz su içebildiğim için şükrediyorum. Hissedebildiğim her duygu için, güldüğüm anlar için, paylaştığım sohbetler için şükrediyorum. Hatalarımdan öğrenebildiğim, kendimi affedebildiğim, geçmişimi kabul edebildiğim için şükrediyorum. Geleceğe umutla bakabildiğim, gelişmeye açık bir zihnim olduğu için şükrediyorum. Bugün sahip olduğum her şey için, yaşadığım an için, hayatta olduğum için şükrediyorum. Güvende olduğum için, sevgi dolu insanlarla karşılaştığım için, anlayan dostlara sahip olduğum için şükrediyorum. Sevginin gücünü hissedebildiğim için, paylaştığım küçük anlar için, gözyaşlarımın bile bana güç kattığı için şükrediyorum. Kalbimin rehberliğine güvenebildiğim için, iç sesimi duyabildiğim için, fark ettiğim güzellikler için şükrediyorum.
Zorlukların bana öğretici olabilmesi için, şu an burada olabildiğim için, dinginlik hissi için şükrediyorum. Evrenin düzenine güvenebildiğim için, her nefesten haberdar olabildiğim için, yaşama şansım için şükrediyorum. Kalbimde taşıdığım sevgi için, içimdeki umut için, sessizlikte bile huzur bulabildiğim için şükrediyorum. Doğanın mucizelerine, ağaçlara, kuşlara, gökyüzüne tanık olabildiğim için şükrediyorum. Bugün yürüyebildiğim, ellerimle üretebildiğim, gülümseyebildiğim için şükrediyorum. Beni büyüten hatıralar için, yeniliğe yer açabildiğim için, sabırlı olabildiğim için şükrediyorum. Kabullenmeyi öğrenebildiğim, anlam arayışım olduğu için, ruhumu besleyen anılar için şükrediyorum. Derin nefesler alabildiğim, kendi yolumu çizebildiğim, yaşamın akışına güvenebildiğim için şükrediyorum. İçimdeki sessiz gücü tanıyabildiğim için, karanlıktan sonra gelen aydınlık için, yeniden başlayabildiğim için şükrediyorum. Her yeni günün bana umut getirmesi için, ruhumun derinliğini hissedebildiğim için, beni ben yapan her şey için şükrediyorum. Kendime verdiğim değer için, hayatımdaki bolluk için, içsel yolculuğum için şükrediyorum. Kalbimin attığını hissedebildiğim için, yaşamın sunduğu mucizeler için, şu anda var olabildiğim için şükrediyorum. Kendimle barış içinde olabildiğim için ve tüm bu şükürlerin bana bereket olarak dönmesi için tüm kalbimle şükrediyorum. Bugün bu kelimelerle iç dünyana dokunduysan, yarın yeniden burada olabilirim. Kendini sevgiyle kucaklamayı unutma. Görüşmek üzere.